Çok güzel bir maç oldu. Daha da farklı olabilirdi. Ama neticede önemli olan kazanmak. 2-0 kazandık. Çok mutluyum. Galibiyeti Zonguldak taraftarına, bütün Zonguldaklara hediye ediyoruz. Zonguldak daha da iyi olacak. Bizi izlemeye, destek olmaya devam etsinler. Teşekkür ediyorum.
Başarılar dileriz.
Güzel bir oyun oynadı Zonguldak Spor. Net de bir galibiyet aldı. İnşallah şampiyonluk yolunda bu puanlar da işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben sezon sonu inşallah bu takımı şampiyon olarak görmek istiyorum. Üçüncü ligde de görmek istiyorum.
De Zonguldak halkına hayırlı olsun. Bizi buraya kadar desteklemeye gelen taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar takımın arkasında durduğu sürece bu takım daha başarılı olacak. Beni sevindiren skorun yanında oyunun güzelleşmesi, oyunun düzelmesi, daha çok pas yapmamız, daha çok pozisyon üretmemiz. Bunlar hep bizim için güzel şeyler. Onun için futbolcularımı da kutluyorum. Gerçekten 90 dakika çok güzel mücadele ettiler. Zonguldak hayırlı olsun. Pas yapamıyorduk. Bizim en büyük eksiğimiz pas yapmaktı. Metin ve Mert'in gelmesiyle topun bizde kalma oranı daha çok arttı. Daha iyi pas yaptık. Daha çok ayağa oynadık. Tabii ileride de Suat ve Eren'in koşuları da çok güzeldi. Burak'ın, Ferhat'ın çıkışları kenardan çok güzeldi. Stoperler hatasız oynadı. Kalecimiz hatasız oynadı. Takımda kötü diyebileceğim hiçbir oyuncu yoktu. Herkes çok mücadele etti. Beni en çok sevindiren 90 dakika takım hiç oyunu bırakmıyor, mücadele ediyor. Temposunu da her geçen dakika arttırıyor. Onun için takım şu an çok iyi bir yolda.
Hocam önümüzde bir deplasman daha var haftaya.
Evet.
O da bugün farklı kazanmış. 3-0 kazanmış deplasmanda rakip kesti.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Biz lige çok dezavantajlı başladık. Biz ilk 4 maçın 3'ünü deplasmanda oynuyoruz. Ama şu an iyi gidiyoruz. 3'te 3 yaptık. İnşallah Bursa deplasmanından da bu mutlu bir şekilde döneceğimizi ümit ediyorum.
Hocam bir tane santrafor arayışının olduğunu söylemişti. İyi bir futbolcu arıyorum demiştiniz.
Evet.
O konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Tabii şimdi bu işler ekonomik. Tabii yönetimin de burada şeyi önemli, tutumu önemli. İyi bir santrfor iyi para demek. İnşallah yönetim bu desteği sağlarsa bizi taşıyabilecek, bizi gol atabilecek, bizi sonuca getirebilecek bir santrfor tabii ki isteriz.
Sonuna kadar yalnız bırakmayacağız. Zonguldak'ın memleketimize de tekrar 3 puanla dönmemiz tabii ki bizim için çok önemli. Çok onur verici bir skor. Tabii aynı şekilde sizlerin de mutlu olduğunu gördüm. Tabii yani basının da bizimle beraber olması, bu da çok önemli. Valla yönetim olarak her zaman takımın yanındayız. Olmaya devam edeceğiz. Eksiklerimiz varsa da tamamlamaya devam edeceğiz ama 3 puan 3 puandır. Memleketimize onurla gururla dönüyoruz.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zonguldak için çok güzel bir sonuç oldu bu. Zonguldak'a istenilen takımı yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah bunun başarılarımıza devamı gelecek. Tüm Zonguldaklara söyleyebileceğim tek şey var. Bizim yanımızda olsunlar. Biz bu işin sonuna getireceğiz ve başarılı olup şampiyon olacağız. Bunu herkesin bilmesini istiyorum.
Başarılar. Başarılar dileriz.
Abi elimizden gelen mücadeleyi yaptık. İnşallah her geçen gün daha iyi oluyoruz. İnşallah böyle haftada kazanıp 4'te 4 yapıp daha güzel şeyler olacak inşallah.
Sen ilk kez forma giydin. Güzel bir görüntü çizdin. Neler söyleyeceksin?
Ben Zonguldak'ta olduğum için farklı bir heyecan vardı tabii. Çok güzel oldu. Maçı da kazandık. Bu galibiyeti taraftarlara armağan ediyoruz.
Evet, maç sonrası atmosfer.